Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mevlüt. Bugün sizlerle Minecraft oynuyorum. Bir tane takipçim köy yap, orada yaşa falan, maden kas falan dedi. Şimdi onu yapmak için bir harita kurdum. Burada gelişeceğim. Ve 1-2 bölüm sonra hem köyü hem de şey yapmaya başlayacağım. Arkadaşlar, eğer başka bir şeyler isterseniz yorumlara yazın bakın. Bu seride sizin dediğiniz her şeyi yapacağım. Neden? Canım sıkılıyor. Çekecek video arıyorum. Her video en az 10 dakika olacak. Çünkü 10 dakikada ne kadar kasıldım kasıldım. Yapacaklarımı anlatayım. Şimdi odun kırdım. Direkt taş toplayıp taş eşyalar yapıp madene ineceğim. Arkadaşlar, şimdi siz bak, 7 abonem var. Ama bir tane videom 1000 kişi izlemiş. Bir tanesini 700 kişi izlemiş. Ama neden 7 abone? Abone olmayacaksınız, neden izliyorsunuz oğlum ya? İzlemeyin. Hevesimi alıyorsunuz. Abone olmayacaksan izleme kardeşim. Abone olmayanların isteklerini yapmıyorum. Hadi bakalım. Abone olduğunuzu yorumlarda belirtin. Sadece abone olanların isteklerini yapacağım. Hadi bakalım. Abonem değil misin? O zaman isteğin yapılmayacak. Ama neden böyle Minecraft videoları izlenmediğini biliyorum. Neden abone, like atılmadığını biliyorum. Çünkü sıkıcı geliyor. Modlu olmayınca veya bilindik bir YouTuber olmayınca sıkıcı geliyor. Ama ne yapalım? O YouTuber'lar da buraya ilk baştan böyle başladı. Direkt modlu Minecraft'la başlayan var mıdır? Vardır. Ama ben görmedim diye hatırlıyorum. Ya da gördüm mü? Neyse. Şimdi arkadaşlar madene ineceğim. Biraz demir kasıp geleceğim.
Videoyu kapatacaktım da neyse, şurada maden gibi bir şey gördüm. Tabi ne kadar madense. Yok lan, küçük bir delik. Kömür var da yani kömüre de o kadar da gerek yok. Üçüncü dakika ve hala maden bulamadım. Şimdi karpuz yiyeceğim. İstediğiniz YouTuber'ın heykelini yaptırabilirsiniz isterseniz. Öyle şeyler de yaparım. Ama direkt yapamam şu an yani. Demir yok. 4. dakika demir yok. Bir yerden çıkıp bir yerden yere giriyoruz. Bu ne ya? Arkadaşlar başka bir şey söylersiniz yani. Başka yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa, başka yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa söyleyin. Onlar da yapmaya çalışayım. Şimdi arkadaşımız köyde de köy yapacağız. Ama önce gelişelim. Bu bölümde yapar mıyım bilmiyorum ama. Bu bölümde bir de full demir set olayım. Sonra ondan sonra köy yapacağım. Önce full demir set. Siz daha rahat görün diye ben gece görüş alacağım. Zaten komutunu göstermiştim onu. Evet. Siz daha rahat görün diye açtım. Ya da ben daha rahat göreyim diye. Hem ben hem siz rahat görün. Lan! Allah kahretsin. Yanlışla oyun kasıyor, bir dakika.
Hem video kaydı alıyorum, hem de Minecraft oynuyorum. Tabi kasa. Ya da yapı vardı orada, yapı yüklendi bir anda. Neyse, yakınlarda bir maden daha varmış. Arkadaşlar, ben bir demir toplayıp geliyorum. Görüşürüz. Demir toplayıp geleceğim. Evet, devam ediyoruz. Biraz demir topladım ve bir yere saklandım. Şimdi o demirleri ısıtacağım. Şuradan biraz daha taş toplayayım. 7. dakika. Full demir set olduk ve uyuyoruz sonunda. Bu bölümde bitmesine 2 dakika kaldı. 10. dakikada kapatacağım dedim. Köy için diğer bölüme kaldı galiba. Ama ne yapabilirim? Yani hileden eşya alıp direkt başlasaydım olmazdı. Ben bu bölümü burada bitireyim. Diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer bölümde full demir set olmuş şekilde başlayacağım. Ve köy yapım aşamaları için yer arayacağım. Yani düzlük bir yer arayacağım. Oraya da köyümü yapacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Köyü diğer bölüme bırakıyorum. Görüşürüz.